Merhaba arkadaşlar, bu benim ilk yayınım. Madison oynayacağız. Kopacağız, eğleneceğiz, çıldıracağız. Bakacağız. Hikaye. Yeni oyun. Zorluk, normal zor. Ya zor bizi kasabilir şu an. Bir de KorkuOyunu. Bence gerek yok. Bir normalden gidelim biz. Onayla dedim. Eğer kendini karanlık bir ortamda bulursan kameranın flaşıyla yolunu aydınlatmayı dene. Kameranın flaşıyla. Güzel.
Oh my God. Oh, my head.
Ne oluyor lan? Kim vuruyor?
Dad?
Dead diyor lan.
Just answer me that. Just answer me that! Your own family.
Burada açılmıyor şu an.
Your own blood. What the hell were you thinking? What in the hell crossed your mind? The fuck is happening to you? You've ruined our family. What am I gonna do now?
Baba bir dakika baba. Bir saniye.
What am I gonna do? What am I gonna do now?
Malzemeler dönebiliyormuş. Kapat şu kapımızı, sikti şimdi.
I have to find the handle.
Kolu bulmalıyım. Bunu kullanamam zaten bunun için. Ha, böyle açılıyormuş, tamam. Şimdi anladım. Your... Ne diyor şu an? Your... Senin kuzenin Romeo. Arjantin diyor lan. Bunu alamıyoruz mu biz? Alamıyoruz şu an. Burada bir şey yok. Kol bulacağız, kol. Kol neyse bir de kol bulacağız. Bakalım şu gamayı düzeltebileceğim mi? Biraz şunu yükseltmem lazım.
Sanki bir tık daha iyi oldu. Abi hiçbir şey gözükmüyor şu an ya. Ha, kapı açılıyormuş. Tamam. Ha, bunu kullanamıyoruz. Burayla ilgili hiçbir şey yok baba. Bu ne? Abi kol mol yok burada yani. Karanlık zaten her yer. Adam da ağlayıp duruyor. Bu ne?
Dad, please, please talk to me. I don't understand what's going on.
Baba lütfen yapma baba.
I have to find the handle.
Kol diyor ya. Bu biraz aydınlatır mı bizi ya? Şöyle verelim bakalım bir. Ha bak biraz aydınlattı bura. Bu ne? Bunları alamıyoruz. Bu ne lan? Ha kol bu. Oha ya. Ha işte buymuş ya. Şaka gibi. Bu ne? Çekiç. Güzel. Çekiç deyince aklıma bir arkadaş geldi. Kendini iyi tanır. Buraya yapacağız büyük ihtimalle. Kullan.
You are not my son! You are not my son!
Bir şeyler dönmüş hacı, bir şeyler dönmüş. Ne döndüğünü bilmiyorum ama sıkıntılı bir şeyler dönmüş. Rahip haklıydı.
What an idiot I was.
Ne oluyor lan? Buradan geçeceğiz herhalde.
Come on. Maybe I can get out through Grandpa's house.
Ne oluyor lan?
I gotta get out of here.
Lan ne oldu?
I won't be able to go back.
Oraya bakamıyorum şu an.
Başka bir yere açıldık bakalım. Nereye açıldık? Lan ben niye bu kapıyı açamıyorum ya? E nereye gideceğim hemşerim? Ha, geri açılıyormuş. Tamam, şimdi anladım. Bununla bir etkileşime giremiyoruz.
I need to find a way out before Dad notices I'm here.
Bu ne? Oha. Kullanamıyoruz çekici. Büyük ihtimalle bu kapıdan dışarı çıkacağız. Nereden geldi o ses? Bunlar kim lan? Herhalde bizim ailemiz bunlar. Şunlar babamızla annemiz mi? Galiba bu annemiz. Ne oluyor lan? O ne lan? Bu ne lan? Ananı. Ne oluyor oğlum? Saat çıktı lan. O da açılmış. Şşş, yavaş. Baba yavaş. Bu kim lan? Oğlum bu şey değil mi lan? Harry Potter'daki Argus Filch. Ne oluyor? Yavaş. Yavaş. Geri çıkamıyoruz mu? Kitlemiş ibne. Sen bir şey misin? Luka 16.
My birthday present? How did it get here?
Bu bizim doğum günü pastamızmış veya hediyemiz, pardon. Pasta ne lan? Aha. Fotoğraf makinesi çıktı baba. Sallıyoruz herhalde. Yavaş.
Burada bir şey yok abi. Burada kilitli. Ne oluyor lan? Ha bunu tut. Al. Oha! Ha siktir. Siktir. What's happening baba? What's happening? Şşş.
In local news, the remaining belongings in the Hale family estate were finally auctioned, bringing in nearly $3 million.
Ses geliyor lan. Sonunda açık. Burada bir şey var.
Among the auction items were paintings by Picasso, as well as some gold and diamond jewelry. Most noteworthy was Miss Hale's precious instant camera, which has finally found a new owner. It's been 30 years since the notorious multiple murders, and in spite of numerous auctions of the family assets, no one has paid to purchase her camera.
Ailenin eşyaları için birden fazla kez açık artırma yapılmış.
For viewers unfamiliar with the story, Madison Hale killed her own family during a witchcraft ceremony. She was then fatally shot in the stomach by a police officer who had caught her in the act. And now for the weather.
Hava durumunu boş ver. Bunlar ne? Burada bir fotoğraf var.
Grandpa was just like Dad.
Büyük babam aynı babam gibiydi. Gereksiz info. Bu kadın kim acaba? Bu kadın büyük annemiz mi? Yoksa annemiz mi? Oğlum sıkıntılı bir tip lan bu. Şşş. Bak öyle değişik değişik sesler gelmesin. Kızarım ha. Öyle değişik değişik sesler gelmesin. Kitli. Bak bura açık. Burada bir anahtar gibi bir şey var. Anahtarı aldık. Bizi yorma. Abi şurada bir etkileşim yapabileceğim bir şey var. Bu patlatacağım bunu. Ne yapacağım? Şşş. Yavaş. Çekici alabiliyoruz mu şu an? Ne oldu şu an?
Herhangi bir şey yok. Bir anormallik yok. Ne bu?
It must be broken.
Gramofon. Yani normal, kırılması normal. Bu evde doğru düzgün bir şey yok zaten. Duvar çatlamış ortadan, baksana. Bu odada bir şey olduğunu düşünmüyorum. Bizdeki anahtar şurayı açacak mı? Burada bir şifre istiyor bizden. Burada unlock. Ne yapacağız kardeş? Ne yapacağız? Bizim buradan çıkmamız lazım. Yavaş. Hala oraya bak diyor da bir şey mi yazıyor duvarda acaba? Onu mu göstermek istiyor? Serial killer. Seri katil. Şuradan mı bir şey var acaba? Yerde bir şeyler.
What?
Oha! Ne oluyor lan? Bir şeyler oldu. Onu nasıl geçeceğim ben? Ha, A ve D ile geçiyoruz. Fotoğrafları incelemeden kapatıyorum yanlışlıkla sürekli. Bir dakika. Bir şeyler oldu ha. Kapı açıldı. Şş, yavaş. Yavaş. Gelme ulan. Bu ne? Bu şey daha yeni. Oh siktir. Kimse yok. Nasıl duruyordu lan orada öyle? Böyle kullanamıyoruz şu an. Burada bir fotoğraf yeri var. Bir fotoğraf çekelim şurada.
Vallahi bizim parmağımıza ne olmuş lan öyle? Çekiç kullanabiliyor muyuz? Hiçbirini kullanamıyoruz biz şu an. Anahtarı kullanamıyoruz. Lan portre acaba şuraya mı olacak?
I should find a nail or something to hang it with.
Çivi ya da benzer bir şey diyor. Çivi var mı ki burada? Bu ne?
Wasn't there a door here?
Harbi lan. Burada kapı yok muydu anasını? Çiviyi nereden bulacağım abi ben ya? Şşş, yavaş, ses gelme. Buradan gel. Oha lan. Ulan sen daha yeni yok olmadın mı? Haydi. Saat bizle daşşak geçiyor. Çivi acaba şu tahtalardan falan sökebilir miyim ya? Şu çivi değil mi işte? Ver şu çiviyi baba bana. Beni uğraştırma ya. Bu odada çivi yoktu da aynı. Bura hala kapalı. Ha. Nereden açacağım lan ben orayı? Çivi lazım, çivi dayı. Şu odada mı acaba çivi? Bu odayı mı açmamız gerekiyor önce? Çivi gibi de pek bir şey gözükmüyor aslında. Hoşt. Hoşt. Dur lan. Kapı açıldı. Oğlum başka bir yerde kapı yok ki.
Ama duvarda da bir şey gözükmüyor şu an. Ha, bu işte bir bokluk var ama. Acaba buranın mı fotoğrafını çekeceğim ben? Herhangi bir şey gözükmüyor. Şifreyle ilgili bir şey de yok. Buradan mı giriliyor acaba yan odaya? Bize şifreyle ilgili bir bilgi gelmedi. Belge de gelmedi. Acaba şurayı bir parlatsam mı? Dur bakalım. Dur temize. Bir şey yok şu an. Çekiç de kullanamıyoruz. Güneş kutusunu da kullanamıyoruz. Çok enteresan. Bir mevzu var ama şöyle bir fotoğraf mı alsak?